Para için kendimi satmam.
Emin misin?
Eminim.
<laughs> 1 milyon teklif etseler.
Satmam.
10 milyon.
<laughs> Bir düşündüm 10 milyona.
Affetme.
Affetmem ki.
Yalan söylemem.
Hiç söylemediniz mi hayatım?
Çok.
Herkese merhaba sevgili televizyon izleyicileri. İzmedya bugün yine İzmirlilere mikrofon uzattı. Peki sorumuz neydi? Asla yapmam dediğiniz şey. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız, hep birlikte izleyelim. Peki sizin asla yapmam dediğiniz şey nedir? Yoruma bekliyoruz.
Eski sevgilimi aramak olur.
Hiç böyle
Bugüne kadar aramadım.
Aşk.
Aşk güzel şeydir ama ya.
Ama bence değil. Böyle güçsüzlük gibi.
Hiç aşık olmadınız mı?
Oldu. O yüzden aşk dedim.
Demek ki çok acı çektirmiş karşı taraf.
Sanırım.
İnsanlara güvenmek.
Hiç güvenmiyor musunuz?
Hayır, hiçbirine güvenmiyorum.
En mantıklı.
En güzeli çünkü güveniyorsun, güvenini sarsıyorlar. Kadın erkek fark etmiyor bu.
Yapmayacağım bir şey, yapacağım bir şey yok ki. Hayat devam ediyor. Ne yapacağım ki?
Her şeyi yapar mısın?
Ha, yaparım şimdi, ne yapayım?
Sigara içmem.
Hiç içmez misiniz?
Yok, içmem.
Aklıma gelmiyor vallahi şey.
Her şey yapar mısın?
Yok, yapmam her şey aman.
Mesela?
Ya o kötü şeyler de var, iyi şeyler de var.
Değişiyor diyorsun.
Tabii.
İddiayı bırakmak.
Üniversite okumak olsun o zaman benim de. Garip.
Neden? Okumak kötü mü?
Hayata atılacağız artık. Aynen.
Direkt ticaret.
Tabii. <laughs> Aynen.
Asla yapmam dediğim şey, ben yalan söylemem.
Söylemediniz mi?
Başıma ne gelecek olursa olsun söylemem.
Balkondan sarkmak. Hiç balkondan sarkmam. Sarkmam.
Herkesin içini soymam herhalde ya.
Asla yapmam dediğin şey nedir?
Tövbe yapayım tövbe, Allah kimseye yaşatmasın. Çocuklarımdan asla ayrı kalamam. Önce Allah, sonra ben.
İnşallah kalmaz.
Ayrı olduğum halde bile çok seviyorum eşimi.
Niye barışmıyorsunuz?
Barışmıyorum.
Neden?
İhanet etti o bana.
Affetme.
Affetmem ki ama onu çok seviyorum.
Yapmam dediğiniz şey.
Yalan söylemem.
Hiç söylemediniz mi hayatınızda?
Çok.
<laughs> Niye o zaman yap?
Hepsi pembeydi çünkü.
Ay, toz pembe diyorsun.
Üzülmemeleri için.
He.